Öğrenci fıkraları. Geçmiş zaman. Türkçe dersinde öğretmen sordu. Ben güzelim dediğim zaman bu hangi zaman formundadır? Geçmiş zaman öğretmenim. İki yüzlü. Öğretmen sormuş. Söyle bakalım, iki yüzlü kime denir? Zeynep, okullara, okula gülerek gelen öğrenciye denir. Fiil çekimleri. Yaşlı öğretmen Mehmet'e fiillerde zaman çekimlerini öğretiyordu. Bak Mehmet dedi. Ben güzeldim dersem geçmiş zaman olur. Peki ben güzelim dersem ne olur? Küçük Mehmet düşünmeden cevap verdi. Yalan olmaz mı öğretmenim? Yaşlılara yardım. Öğretmen sınıfta sorar. Çocuklar, bu hafta sonu çevrenizdeki yaşlı insanlara hiç yardım ettiniz mi? Ali parmak kaldırır. Ben ettim öğretmenim. Aferin Ali. Peki ne yaptın? Bize de anlatsana. Köpeğimle iki yaşlı kadını korkuttum. Bu sayede koştular ve tramvaya yetiştiler. Kasap. Şehirde bir ilkokulda öğretmen çocuklara sorar. Söyleyin bakalım, köylüler kurtları neden öldürürler? Sınıftan birkaç çocuk cevap verir. Kuzuları öldürdükleri için. Menekşe hemen parmak kaldırır ve sorar. Peki o zaman kasapları neden öldürmüyorlar? Gelecek senede. Baba uzak bir şehirde son sınıfta okumakta olan oğlundan gelen mektubu büyük bir sevinçle açar ve okumaya başlar. Sevgili anne ve babacığım, mükemmel bir dönem geçirdik. Dersler inanılmaz zevkliydi. Ben de hepsine katıldım. Son derece başarılı oldum. Bu nedenle öğretmenlerim gelecek sene benimle tekrar çalışmak istediklerini söylediler. Ben de kabul ettim. İskelet. Öğretmen öğrencilere sordu. Burada bir hayvan iskeleti var. Söyleyin bakalım, bu hangi hayvanın iskeletidir? Turgut cevap verir. Ölmüş bir hayvanın iskeletidir. Sayılar yalan söylemez. Öğretmen matematik dersinde çocuklar dedi, sayılar asla yalan söylemez. Örneğin bir adam bir tarlayı on iki günde sürerse on iki adam bir günde sürebilir. Buna benzer bir örnek de siz bulun bakalım.
Öğrencilerden biri gülerek parmağını kaldırır. Örneğin bir vapur Atlantik Okyanusu'nu altı günde geçiyorsa altı vapur bir günde, yüz kırk vapur bir saatte geçer. Mermer. Öğretmen sordu. Ülkemizde mermer en çok nerelerde bulunur? Çocuk cevap vermiş. Merdivenlerde, eşiklerde, masa üstlerinde bulunur öğretmenim. Öbür yarısı. Kütüphane memuru öğrenciye, bu kitaptan yararlanırsanız ödevinizin yarısını yapmış olursunuz dedi. Öğrenci sevinçle haykırdı. O halde aynı kitaptan iki tane lütfen. Nasıl? Öğretmen ders anlatıyordu. Günümüzden yıllarca yıl önce para denen şey yokmuş çocuklar. İnsanlar alışveriş yapmak istedikleri zaman karşılığında malına göre yumurta, buğday, inek ya da değerine göre başka bir şey verirmiş. Ersin parmağını kaldırdı ve söz aldı. İyi de öğretmenim, o zamanın insanları bütün bunları cüzdanlarında nasıl taşıyorlarmış? Dünya. Öğretmen ders sırasında Ali'ye sordu. Ali, sence dünya gerçekten yuvarlak mı? Ali, hayır öğretmenim. Nasıl yani? Dünya düz mü yoksa? Hayır öğretmenim, hayır. Dün akşam babam televizyon haberlerini izlerken dünyanın karmakarışık olduğunu söyledi.